Evet kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. Daha önceden e, besi işletmemizde bir çekim gerçekleştirmiştik. Bu arada ben acemi besici Yılmaz Tek. Ciddi manada acemi besici. Bu işi yeni öğreniyoruz. Yaklaşık üç yıldır içerisindeyiz. Ben her gün birebir işimin başında olamıyorum fakat e, merakımızdan dolayı teknik olarak internet, sosyal medya, işte makaleler bulabildiğimiz her yerden e, araştırmaya ve kendimizi her zaman geliştirmeye özen gösteriyoruz. Bu sayfayı açarken de e, paylaşıp yorumlarla, işte bilgi alışverişleriyle kendi gelişimimize katkı sağlayacağını düşündüğüm için açtım. Bu işe yeni başlayanlar, benim gibi meraklı olanlar, sosyal medyadan, işte videolardan, e, internet aleminden araştıran birçok kişi duyuyorum, tanıyorum. Hiç işin içerisinde değilken ileride yapmayı planlayıp şimdiden altyapısını oluşturmaya çalışan insanların varlığından haberim. E, bu sebeptendir ki e, video paylaşarak <clears throat> bazı bilgileri sizlerle paylaşmak, sizlerle bilgi alışverişinde bulunmak istiyorum. Şimdi bu padoğu e, yaklaşık olarak Temmuz yirmisi gibi diyeyim. Yani bundan hemen hemen iki ay gibi bir önce süre önce paylaşmıştım tüm çiftliği. E, bizler de yeni süt işine başlıyoruz. Onun da oldukça acemisiyiz. Onu da öğreniyoruz. üç tane buzağımız var. dört tane sağmalı ineğimiz var. Her gün şu an dördü de sağlıyor. Kuru dönemde olan yok. İkisi gebe. Bir tanesi iki buçuk aylık, bir tanesi iki aylık. Allah'a binlerle şükürler olsun şu ana kadar e, iyi gidiyoruz. Acemisi olmamıza rağmen çok şükür, bin şükür. Şimdi ben sizlere bu padoğu anlatmak istiyorum. Bu padok e, altı buçuk ay gibi bir süre öncesinde işletmemize üç yüz elli kilogram ağırlığında e, gelmişti. Bunlar ithal, e, yani yurt dışı menşeli besi danaları. Tabii biz kendimiz ithalat gerçekleştirebilen bir firma, bir işletme değiliz. Fakat işte hayvanları sürekli kesime gönderdiğimiz e, kişiler ithalat gerçekleşiyor yüklü miktarda. Kendileri de aynı zamanda besicilik yapıyorlar. Onlardan işte ricayla e, canlı kilo karşılığında bu malları edindik. Şubat sonu gibi, yani altı buçuk ay önce gibi bir süre içerisinde, Mart diyeyim hatta, e, işletmemize biz bu besi danalarını koyduk. üç yüz elli kilogram canlı ağırlıkta koyduk. E, ben bunları geçen hafta tarttım ve altı yüz on beş kilogram canlı ağırlıktalar şu an.
Bu arada önceden farklı bir firmanın e, besi yemini yediriyordum. Şimdi farklı bir firmanın besi yemine geçtim. iki bin dokuz yüz elli iki bin dokuz yüz enerji olduğu söylenen bir besi yemi. Besi bitir yemi aynı zamanda bu. E, bundan kaynaklı önceki yemimde arpa takviyeli ilerliyordum. Şu an arpayı vermiyorum. Çünkü sıkıntılar yaşayabilme ihtimalimi düşünerekten güzel bir geçiş dönemi yakaladık. E, biraz diğer önceki yemden ve bu yemden. Şimdi arkadaşlar e, mide problemleri, asidoz gibi büyük sıkıntılar yaşamamak için yem geçişlerini bir hafta on günlük bir sürece yaymanızı e, yaymamız gerekiyor. Ben de bir hafta on günlük sürece gerçekten bunu yaydım. İşte atıyorum önce yüzde yirmi beş birinden yüzde yetmiş beş eski kullandığımdan birkaç gün böyle devam ettim. Sonra yüzde elli yüzde elli, sonra yüzde yetmiş beş yüzde yirmi beş tersine döndürdüm. Sonra yüzde yüz diğerine geçtim. Kademe kademe e, bir hafta on güne yaydım bunu. Ve çok güzel, hiçbir sıkıntı yaşamadan yem geçişimizi sağladık. Ve ben şu an altı yüz on beş kilogram, iki yüz gün gibi bir süreç içerisinde bunu yaydığım zaman da e, bir buçuk kilo al-, aldıramamışım gibi bile canlı ağırlık olarak. Fakat ilk başlarda biz sılaj ağırlıklı, kuru madde ağırlıklı, kesif yem ağırlığı az ya da geliştirme diyeyim, hani enerjisi yüksek olmayan fakat proteini yüksek olan yemlerle besi yaptık. O yüzden e, beklediğim performans diyebilirim. Çok beni yanıltmadı. Fakat son zamanlarda enerji yüklemesine geçtiğimiz süre içerisinde yazın sıcağına rağmen, sıcaklık stresiyle de hayvan uğraşmasına rağmen bir altı, bir altı buçuk, bir yedi civarlarında günlük canlı alım ağırlığı yakaladık. Şimdi ben daha yakın zamana kadar mısır sılajı, saman, arpa ve diğer yemden veriyorum demiştim önceki yemimden. Şimdi rasyonumuzda biraz değişiklik yaptık. Ne yaptık? Mısır sılajını rasyonumuzdan çıkardık. Çünkü iki aya, üç aya bunların kesimini planlıyoruz. Artık besi bitir, enerjisi yüksek besi yemine geçtik. Ee, sadece saman ve besi yemiyle şu an ilerliyorum. Arpa da vermiyorum. Vitamin mineral takviyesi, mayalı tozlar dediğimiz yem katkı maddelerinden yüzer gram hayvan başına kullanıyorum. Şu an altı yüz on beş kilogram canlı ağırlığa sahip ortalama bu padoğa ben on üç kilogram kesif yem veriyorum arkadaşlar. Maliyetim oldukça fazla. Bunun farkında ve bilincindeyim. Ama şu süreç içerisinde hayvanın enerjisi yüksek yemden ne kadar faydalandırabilirsem son zamandaki güzel bir atakla bunları dört yüz kilonun üzerinde kesmeyi planlıyorum karkas olarak. Şu an işlerinde üç yüz yetmiş planladığım karkas da var. Ee, işte üç yüz kilogramı geçmiş, yeni geçmiş karkas da var. Hani benim amacım ortalama dört yüz kilogram, e, karkas ağırlığını yakalamak. Arkada görmüş olduğunuz fıskiye yazın, e, öğlen saatlerinde ben işletmede bu fıskiyeleri açıp hayvanların sıcaklık streslerini olabildiğince düşürmeye ve azaltmaya çalışıyorum.
E, rasyonumuzu tekrarlayacak olursak ilk başta kaba yem ağırlıklı bir rasyonla yolumuza devam etmiştik. Sonrasında kaba yem oranını düşürüp kesif yem miktarını arttırdık. Şu an altı yüz on beş kilogram canlı ağırlıkta ve ben bunlara verdiğim rasyon şu: iki iki buçuk kilogram arasında günlük samanlarını yiyorlar. iki buçuk kilogram kesin yiyorlar. Bazen önleri çok boş kalabiliyor öğle saatlerinde. Ben samanla tamponluyorum bunu. Samanın miktarını biraz daha arttırıyorum. on üç kilogram kesif yemi aralıksız veriyorum arkadaşlar. on üç kilogram kesif yem, iki buçuk kilogram saman, e, vitamin mineral takviyesi, toz, e, katkı maddesi diyeyim. Bir de arkadaşlar e, kalsiyum şey magnezyum oksit yok elimde. Fakat sodyum karbonat dediğimiz soda, yemek sodası. Bundan hayvan başına yüz yüz yirmi gram civarında günlük olarak veriyorum ki asidoz riski yaşamayayım diye. Çünkü yükleniyorum yeme. Bundan sonra her elli kilogram canlı ağırlık artışında bir kilogram yemini arttıracağım. Her elli kilogram canlı ağırlık artışında bir kilogram yemini arttıracağım. Samanımı sabit tutacağım. Şu an kesif yem, kaba yem oranım ee, işte seksen yedi buçuğa e, on iki buçuk on üç gibi, seksen yediye on üç gibi diyebilirim. Kaba yem miktarım oldukça düşük. Yani genelde bunu ben yüzde seksene yüzde yirmiyi geçmemeye çalışıyordum. Ee, şu an sılajı kestim. Bundan önceki beslediğim partide besi boyunca sılajla yoluma devam ettim ve besi boyunca sılaja yoluma devam ettiğim zaman sanki besi sürecinin uzadığını, hayvanların daha sıkı olması gerekirken biraz daha gevşek kaldığını düşündüm kendimce. Ve bu besinin sonuna doğru mısır sılajı şu an bu padoğa ve buna yakın olan hayvanlara kesinlikle vermiyorum arkadaşlar. Ee, mısır sılajı kullanan veyahut da elinde bolca mısır sılajı olan arkadaşlar, besi sonuna kadar kullanan besici tanıdıklarımız ve izlediğimiz videolarda besi boyunca mısır sılajını kullanan yetiştiricilerin olduğu mevcut. Ee, ben araştırmalarım neticesinde öğrendiğim kadarıyla kaliteli bir mısır sılajı dört kilogram mısır sılajını bir kilo yeme tekabül edebileceğini, mısır sılajı veriyorsanız mesela şu an on üç kilogram yemesi gerektiğini hesapladıysam ben bunların on iki kilogram mısır sılajı <coughs> şey pardon <coughs> on iki kilogram kesif yem, dört kilogram mısır sılajı ya da on bir kilogram kesif yem, sekiz kilogram mısır sılajı gibi besleme yapılabilir diye <coughs> düşünüyorum. Özür diliyorum öncelikle. on üç kilogram kesif yemi niye veriyorum arkadaşlar? Ben e, tüm okuduğum yazılarda, tüm araştırmalarım neticesinde gördüm ve öğrendim ki canlı ağırlığın ilk başlarda yüzde bir, bir buçuk kadar e, kesif yem veriliyor.
Besin sonlarına doğru artık canlı ağırlığın yüzde ikisi kadar minimum e, kesip yem vermemiz gerekiyor. altı yüz on beş normalde on iki kilogram falan vermemiz gerekiyor bunlara. Ama bizler bir tık daha üzerine geçiyoruz. Çünkü aralarında böyle daha e, canlı ağırlığı altı yüz elli geçmiş hayvanlar da mevcut. Hani ona göre bir ayarlama yapılsın diye artık. Bu şekilde bir beslemeyle inşallah Kasım sonu Aralık başı gibi et fiyatları ne olur ne olur bilmiyorum. Şu an e, biz para kazanamıyoruz. Zarar durumundayız. Yani daha yeni amorti ettik e, diyebilirim. elli elliyiz şu an bu hayvanlarda. E, ve ümit bağladığımız hayvanlardı. Güzel besi randımanı alamayı planladığımız hayvanlardı. İşte limuzin mevcut içinde, iki tane şarole mevcut, e, simental mevcut. Hani ırklı ve güzel randıman tutan, iyi besiye gelebilen hayvanlar bunlar. Şarole, hadi yavrum bir kalkıver, bir izleyenlerimiz seni bir görsün hadi. Hadi paşam. Paşaya bakın. Maşallah, maşallah, subhanallah. Evet. Hadi sağ. Hadi. Gazlayacak gibi oldu ama gazlamadı. Evet, görüyorsunuz. Şöyle. Enseleri daha yeni yeni dolmaya başladı arkadaşlar. Olacaklar yani. Olma eğilimindeler. Kaşıma fırçaları, fıskiyeleri, altları e, çok yaşlık yok. Kuru oldukça suları haftalık temizleniyor. İşte krola e, yosun tutmasın diye gözyaşı dediğimiz şeyle depolarına atılıyor. Gayet iyi bir konfor sağladığımızı düşünüyoruz. Artık bu kadar çabası bizden, uğraşmakta, şey gel kendilerini geliştirmekte de onlardan diyorum. Şöyle genel bir görünüm yapıp videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü ne kadar uzatırsam o kadar sıkıcı oluyor. Bunun da farkında ve bilincindeyim. Beni takip eden arkadaşların videonun altına yorum yazmaları, istişarede bulunmaları, bilgilerini paylaşmaları, şöyle yapsak daha iyi olabilir, şu uygulaman yanlış, bu uygulaman doğru, aa ne güzelmiş gibi tavsiyelerde bulunmaları beni son derece mutlu ve mesut edecektir. Bu şekilde bizler birbirimize katkı sağlayabileceğimizi düşünüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Böyle küçüklerin olduğu padok. Buranın da canlı ağırlık ortalaması üç yüz altmış kilogram. Daha bunlar e, tam olarak enerji yüklü yeme yeni yeni geçiyoruz. Da geçmedik bile. Yonca yiyorlar hala, mısır silajı yiyorlar hala. Kaba yem ağırlıklı besliyoruz yani. Bunlar biraz önce anlatmış olduğum padoğun bir tık altı, beş yüz kırk kilogram canlı ağırlık ortalamaları var. Birer ay arayla kesmeyi planlıyorum bunları, kesime vermeyi. E, fiyatın durumuna göre de güvendiğim bir firmaya bir ay vadeli e, dediğimiz etin bir tık daha fazla olabilmesi adına e, vadeli kesmeyi planlıyorum. Yani birinin parasını aldığım zaman diğerini kesime vereceğim. Yine bu da beş yüz on beş kilogram canlı ağırlık ortalamalı bes padoğumuz. Burası yerli ırklardan, pazardan toplanmış mallar. Bugüne kadar iyi geldiler. Bundan sonra da iyi gidiyorlar inşallah. Çiftliğin görünümü, işletmemizin görünümü şu şekilde. Hepinize tekrardan saygılar sunuyorum.